Halil Recber Piyasa'dan herkese selamlar, iyi hafta sonları değerli arkadaşlar. Biraz önce detaylı bir çalışma yaptım ve eğitim grubumda paylaştım. Her zaman olduğu gibi. Haftalık, aylık çalışmalar şeklinde de yaptık. Çünkü yeni haftaya dair piyasalar nasıl seyredebilir? Mayıs ayında piyasalar nasıl seyredebilir? <clears throat> Bunları yaptım. Şimdi burada da bir takım özetler, bir takım bazı konulara değineceğim. Çünkü e, bayağı hisse senedi de var olumlu anlamda gördüğüm. Bayağı kripto da var olumlu anlamda gördüğüm. Şimdi biliyorsunuz e, seçim var iki hafta sonra. Seçim senaryom benim olumlu yönde gelişeceğini tahmin ediyorum. Ve bu anlamda da gerek dolar bazında gerek T L bazında rakamları açıkladım, paylaşmaya çalıştım. Uzun da bir süredir paylaşıyorum. Dün borsaya gelen satış beklemediğim bir satıştı ama sonuçta tahmin ediyorum ki borsada şöyle özet geçerek bunları hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Ama öncesinde şöyle bir noktadan bahsediyorum. Beklentim olumlu gerçekleşmesi halinde derken seçim sonucunda yeni bir iktidarın gelmiş olması halinde neler olabilir? Biliyorsunuz iki bin bir krizi öncesinde ekonominin, ülkenin durumu malum. Şu anki durumla karşılaştırdığımızda benzer, hatta belki daha kötü olarak da yorumlayabiliriz birçok açıdan değerlendirdiğimizde. Şimdi ee, tabii ki kafalarda çok sorular olacaktır. Hükümet değiştiğinde nereden para bulunacak, nasıl olacak falan. Bunlar Türkiye'nin en başta kendi e, belki dünyada birçok gelişmiş ülke dahi e, bu yüzyıla dönüp baktığımızda moratorium ilan etmiş, borcunu ödememiş ama bunlar bunlar hala gelişmiş ülke konumunda. E, Türkiye hiçbir zaman böyle bir duruma düşmedi. En azından Türkiye'nin gerçek manada bir kredibilitesi olduğunu e, bütün dünya biliyor. Bu açıdan eğer iyi yönetilirse çok iyi şeyler olacağını biz aslında son yirmi yılda da gördük. Öncesinde de biliyoruz. E, ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de on beş yılda yaptıklarını biliyorsunuz. Bakın hala e, eserleri ortada. E, neler yapabileceğini, neler yapabileceğimiz milletçe hepimiz biliyoruz. Yeter ki bu e, halka, vatandaşa güvenilsin, refah düzeyi arttırılsın, güven verilsin, özgürlükler daha da e, bu anlamda genişletilsin. Bu açıdan değerlendirdiğimizde çok olumlu gelişmeler bizi bekleyeceğini söyleyebilirim, olacağını söyleyebilirim. iki bin bir öncesi ve sonrası süreçti. iki bin birdeki kriz sonrası e, Derviş programı vardı. Çok ciddi politikalar iyi uygulanınca neler oldu? altmış yıllık I M F esareti bile bitmiş oldu. Yani on dokuz defa altmış yıllık süreç çerçevesinde Türkiye on dokuz defa reçete yazıldı. Hastaya on dokuz defa reçete yazılıyor. Bu reçeteyi hasta bir türlü uygulamıyordu. Ama ne oldu? E, altmış yıllardan sonra on dokuzuncu reçeteden sonra mali disiplin kontrol edilip uygulandıktan sonra, kurallar uygulandıktan sonra altmış yıllık I M F esareti de bitmiş oldu. Bu da bir başarı sonuç itibariyle. Bunu en kötü iktidarın bile, yönetimin bile yapabileceğini iyi örnekler verildi. Sonuçta Şunu söylemek istiyorum. O gün programın başında kim vardı? Derviş'in yanında müsteşar olarak, bugün C H P'nin sözcüsü olarak da e, görmüş olduğumuz, tanımış olduğumuz, bilmiş olduğumuz Faiz, Faik Öztrak var. Bir iktidar değişiminde, bir ekonomi yönetiminde görev alacağını ben şahsen düşünüyorum. Böyle bir program iyi yönetildiyse Faik Öztrak da bu program içinde olacağını düşündüğümüz noktada iktidarı yöneten, iktidarda e, bakan olarak görev alan ekonomi başında kim vardı? Ali Babacan vardı. Eğer bugün Millet İttifakı içinde bu tablo böyle devam edecek, daha doğrusu bu tablo e, iktidar olduktan sonra neler olacağını geçmişte gördük, gelecekte de olabileceğini söyleyebilirim bu anlamda. Onun için beklentiler bu anlamda çok çok önemli, olumlu e, derken hemen isterseniz ben kısaca şöyle hızlı bir şekilde e, piyasalara dair yaptığım çalışmaları şöyle bir özet olarak sizlere geçmek istiyorum. Ha, bu arada biliyorsunuz e, iki hafta, üç hafta önceden şöyle bir beklentim vardı. Bunu günlük kapalı devre eğitiminde paylaştığım gibi e, Twitter'da da paylaştığım oldu. Kamu hisseleri, özellikle Vakıfbank, Halkbank, kamuya yakın olan Koza, A, Kozal, belki B D D K e, kapsamında bilemiyorum ama Aselsan, Türk Hava Yolları, E K G O, İpek, Turkcell, Tümosan, Türk Telekom. Bunlar e, bu hisselerin e, seçime iki üç üç dört hafta varken iyi bir yükseliş yapabileceğini söylemiştim. Ve ama bunun bir satış fırsatı olacağını, seçim yaklaştıkça bu hisselerde daha fazla satış görebileceğimizi, hatta seçimden sonra da bu hisselerde satışın devam edebileceğini, iktidar değişmesi halinde tabii ki bahsetmiştim. Ve dolayısıyla şu an için sürece baktığımızda gerçekten bu hisselerin ne kadar kötü performans sergilediğini, endeks üzeri relatif olarak daha zayıf seyrettiğini görüyoruz. Şimdi döneyim. Seçim oldu, iktidar değişti. Böyle bir tabloda durum ne olur? Bakın iki bin iki seçimlerinde olduğu üzere arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Benim beklentim şu. Ee, tahmin ediyorum ki Mayıs ayı içinde dolar T L, hemen şuradan bir enflasyonla karşılaştırmalar yaptım. Faizle ilgili bir, bir karşılaştırma yaptım da yapacağım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Hemen şuradan geliyorum. Dolar Mayıs ayı içinde ben doların iktidar değişmesi halinde Mayıs ayı içinde on sekiz otuzlara kadar gevşeyeceğini düşünüyorum. Haziran ayına kadar da on altı seksenler, yani on yedinin altını görebileceğimizi düşünüyorum. Kapatıyorum. Dönüyorum. Burada e, ki çalışma üzerinden de gidebiliriz tabii.
iki bin iki seçimlerinden sonra olan tablo buydu. Seçim öncesi çok ciddi bir ralli yaşamıştı dolar. Aynen geçen yıldan beri yaşadığımız ralli. Sonra belli bir yatay bölgede çok kontrollü, adeta sabit kur rejimi gibi diyoruz. Hatta birçok kişi yirmi beşlerden ve daha üzerinden bahsederken artık biz sabit kur rejiminde gidiyoruz. Bu böyle devam edecektir bu süre daha. Kontrol altında olacaktır seçime kadar derken aynen beklentim karşılandı. Ve seçimden sonra tablonun değişmesi halinde, iktidarın değişmesi halinde bakın şöyle ciddi bir dolarda geri çekilme. Bu Haziran'a kadar bahsetmiş olduğum olay gerçekleşecek. Burada Türkiye'ye bir kredi verilecek diye düşünüyorum. Yabancıların kredisi. Krediden kastım şu. Evet, artık her şey belki normalleşebilir. Sonrasında şöyle bir tepki olabilir. Çok normal. Sonra bir süre daha böyle bir e, yatay bir hareket görebiliriz. Ama uygulamalar başladığı anda gerek Avrupa Birliği tarafında gerek e, Batı tarafında oluşacak bir takım güven tesis edilmesi haliyle çok ciddi olarak T L'nin değer kazandığı şöyle bir dönem göreceğiz. Burada o zaman nereye kadar bir geri çekilme görebiliriz? Hemen burada detayları söyleyeyim. Kısa vadede on yedilerden bahsediyorum Haziran ayı kadar. Orta vadede on beş, uzun vadede on üç on dört bölgesine doğru bir dolar T L geri çekileceğinden bahsediyorum. O zaman dönelim borsa tarafına. Borsada peki ne olabilir? Borsada dolar bazında söylemek istiyorum bunu. T L bazında da söyleyeceğim. T L bazında tekrar döneceğim ama dolar bazında şöyle bir durum var. Şu an için iki yüz elli dolarlar seviyesindeyiz. Hatta altındayız belki de. Şu an son durumda şöyle bir bakayım. Dolar bazında kaçmış? iki yüz otuz yedi, evet, iki yüz elli dolarlık altına geldi. Kısa vadede üç yüz otuz doları görebiliriz seçim sonrası arkadaşlar. Bir anda Temmuz ayına kadar. Orta vadede üç yüz yetmiş dolar. Bu seviye o kadar önemli bir seviye ki bakın dolar bazında aylık dönüyorum. Bakın üç yüz otuz yedi dolardan, pardon üç yüz otuz dolarlardan bahsediyorum. Bu seviye iki bin on beşten beri altındayız. Bu seviye teknik olarak bayrak bir formasyonu oluştuğunu düşünüyorum. Çok hızlı bir şekilde geçilip bu seviyenin üzerine çıkacağımızı, iki bin on beşin iki bin on beş yılı üzerine çıkacağımız, yani son dokuz yılın en yüksek seviyesine dolar bazında ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bu da üç yüz yetmiş dolarlar seviyesine denk gösteriyor. Bu yılın sonuna kadar görebiliriz diye düşünüyorum. T L bazında dönüp şöyle bir hemen sizlere buradan gösterge faizi almadan önce şöyle biraz önce yayınladığım, paylaştığım rakamlar var. Mayıs ayı içinde borsa ne olabilir? Mayıs ayı içinde de borsa, yani bu ay iktidar değişmesi halinde borsa otuz bir Mayıs'a kadar beş bin dört yüz elli görebilir. Şu an dört bin beş yüz, dört bin altı yüzlerde. Haziran sonuna kadar altı bin beş yüzü görebiliriz. Bu senaryo benim daha önceki yıllarda yapmış olduğum senaryolarla birbirine örtüşüyor.
Çok daha uzun vadede sıkı durun. Bunu son bir buçuk yıldır söylüyorum. Çok uzun vadede ilk etapta beş yüz, şu an iki yüz ellilerdeyiz, beş yüz, biraz daha şöyle önümüzdeki yirmi dört otuz ay içinde çok büyük olasılıkla arkadaşlar borsada biz nereleri göreceğiz? sekiz yüzlerin üstünü çok rahat görebiliriz. Yani bin dolarlara giden bir Borsa İstanbul görme ihtimalimiz böyle bir tabloda mümkün. Çünkü bakın ben özetini de göstereyim. iki bin iki seçimlerinde biliyorsunuz tablo aynı diyoruz bakın. Geçen adeta dejavu yaşıyoruz. Deprem olmuştu, ekonomi çok kötüydü. Başbakan hastaydı o zaman falan filan birçok şey vardı. Seçimden bir iki hafta kala, iki üç hafta kala ciddi bir yükseliş, beklenti satın alındı. Arkasından beklenti gerçekleşti. yüzde kırklık bir yükseliş gerçekleştikten sonra bakın bu aynı zamanda dolar bazında endeksin bakın nereden nereye geldiğini gösteriyor. Dolar bazında dört yılda borsa elli sentten iki bin yedi yılına geldiğimizde beş yüz dolara ulaştı. elli sentten beş dolara, özür dilerim. bire on yaptı. Ne kadar sürede? dört yılda. Bunu dolar bazında da dönüp bakabiliriz. Bakın Kasım iki bin iki elli dokuz elli sent, iki bin yedi beş yılda beş, beş dolara kadar ulaştı. Aynı böyle bir dejavu tablo yaşayacağımızı düşünüyorum. O zaman bakın üstteki tabloya bakın. Bu ne? Yabancı yatırımcı takası. yüzde otuzlardaydı. Yabancı takası iki bin yediye geldiğimizde yüzde yetmiş ikiye yükseldi. İnanılmaz bir talep. Şunu söyleyebilir insanlar. O zaman dünya konjonktürüne göre para bolluğu vardı. Bunları bir kenara geçin arkadaşlar. Türkiye şu an bulunmuş olduğu ne T L, T L dünyanın en ucuz parası, ne de ekonomik verileri düşündüğümüzde biraz önce girizgahta bahsetmiş olduğumuz üzere birçok gelişmiş ülke bile zamanla moratorium ilan etmiş. Türkiye borcuna en sadık ülkelerden biri. Kredibilitesi, kredisi her zaman vardır. on beş yılda önderimiz Atatürk'ün neler yaptığını da biliyoruz zaten. Bu anlamda da çok güçlü bir millet olduğunu ve çok rahat iyi şeyler yapabileceğimizi biliyorum. Yeter ki bir itici güç olsun. Sonunda faizlere gelelim arkadaşlar. Bakın faizler, faiz tarafı çok enteresan, çok ilginç. Faizle şu an sekiz buçuk gösterge faiz var. Kimse alabilir mi sekiz buçuktan kredi? Alamaz. Çünkü anlamsız. Çünkü enflasyon yüzde iki enflasyon. Bir yüzde elli, bir yüzde seksenler, yüzde doksanlar civarı. Şimdi hangisini baz alacağız? Bir çıpayı mı? Hangi, hangisi çıpa olabilir? Hiçbiri çıpa değil. Onun için zaten bankalara gittiğinizde yüzde otuz kırklardan kredi almak istediğinizde kapı açılmıyor. E, o zaman burada neyi görüyoruz? Bakın aynen iki bin iki yılında olan tablo. Önce faizler bir yükseldi. Şu an bakalım tahvil ne durumda? Son durumda.
Bakın tahvil son durumda T L bazında dönüp bakıyorum. Nerelere? Bir yükseliş içinde. Aylık değil de şöyle günlük bakalım. Bakın son dönemde yükseldi. Aynen iki bin, iki bin ikide olduğu gibi. Önce bir yükseldi. Seçim sonrası daha da yükseldi. Ki bu bir görelim. Doları düşürecek. Dolar düşecek. Faizler yükselecek. Yabancı yatırımcı bunu isteyecek. Faizleri yükseltin görelim. Yani Merkez Bankası bir anda kalkıp dört, e, kırk baz puan, otuz baz puan, otuz kırk baz puan arası bir faiz artırımı yapabilir. Onun için kısa vadede yüzde kırk ile yüzde altmış bandına yükselen bir faiz hareketi göreceğimizi düşünüyorum. Bu çok normal çünkü dediğim gibi yüzde sekiz buçuk, yüzde onlar, yirmiler bunlar gerçek değil. Dolayısıyla yüzde kırk altmış bandına yükseldikten sonra tahmin ediyorum orta vadede sekiz on ay içinde yüzde elli yüzde kırk band devam edebilir. Çünkü enflasyonda bu faiz enflasyon yükseliyorsa faizi yükseltirsen kontrol altına alırsın. Zaman içinde de enflasyon düşer. Uzun vadede on sekiz yirmi dört ay içinde ben faizde yüzde dokuz ile yüzde yedi arasını bekliyorum. Enflasyonda da yüzde onun altını çok rahat görebileceğimiz bir süreç olacak. Yani iki yılı bulmaz, bir buçuk yılda olur, on sekiz ayda olur. Ama büyük olasılıkla gene bu düşüş sürecini göreceğiz. Ee, benim enflasyonla ilgili yaptığım çalışmalar vardı o dönemde. Hatta belki Türkiye'de ilk defa e, C N B C'de o zaman iki bin yedi yılında iki bin sekiz krizi öncesi tek hane enflasyonu düşebileceğini ve bunun da bakın o, o yıllarda iki bin yedide çift tanelerde, onlarda son kırk yılın en düşük enflasyonu gelebileceğini ve faizlerin de çok ciddi düşebileceğini söylediğim bir dönem. Ekonominin güçlü gidebileceğini, ister istemez T L'ye talep olacağını, kurun düşebileceğini, bunların hepsini öngörmüştüm ve bunların hepsi de gerçekleşmişti. Aynı tablonun olabilme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bir dejavu yaşıyoruz. Deprem, ekonomik kriz, başbakanın hastalanması bile e, o dönemde Ecevit, rahmetli Ecevit. O dönem ya tabloya baktığınızda sanki enteresan bir e, şey görüyoruz, tablo görüyoruz, durum görüyoruz. Neyse, sonuç itibariyle beklentim bu. Bunu paylaşmak istedim. Daha paylaşacağım başka bir şey var mı? Buna bakıyorum. Şu an için herhalde tamamladık mı? Bakalım bir daha bir bakayım. Şuradan dönüp bakacağım. Şunu bir kapatalım. Bakalım. Dolar dedik. Borsa dedik. Faizler dedik detaylı bir şekilde. Ha, e, Bitcoin. Bitcoin için arkadaşlar Mayıs ayı içinde otuz beş, otuz beş bin dolar bekliyorum. Ethereum için hemen söyleyeyim iki bin üç yüz dolarları bekliyorum. E, Ripple için e, altı bin dolarların üstünü beklediğimi söyleyebilirim. Ethereum iki bin üç yüz, Bitcoin otuz beş bin, Ripple altı bin üç yüz, e, Borsa İstanbul e, biraz önce bahsettim. otuz endeksi bahsettim.
Brent petrol yetmiş iki dolar seksen dolar arası seyredeceğinden bahsedebilirim. Ee, altın için iki bin yüz doları bekliyorum. Bunu söyleyebilirim Mayıs ayı içinde. Sonra Haziran ayı içinde, Temmuz ayı içinde şunu duyacaksınız. Hindistan'daki altın mevsimi sebebiyle altın çok yükseliyor. Şimdiden söyleyeyim. Bakın Nisan, Nisan'dayız da Haziran Temmuz'da bunu göreceksiniz. Çünkü iki bin iki yüz ellileri belki daha üzerine geçeceğini düşünüyorum. Peki gram altın ne olur? Arkadaşlar gram altında maalesef çok olumlu değilim. Olumlu gelişmeler Türkiye'de olması halinde diyorum. Ama bin üç yüzlere, bin üç yüzlerin üzerinde denemek isteyen hareketler görebiliriz yaklaşıp. Ama seçim sonrası çok hızlı bir şekilde T L'nin değer kazanması sebebi ihtimaliyle aşağıya daha sonra belli bir noktaya oturacaktır. Ama onsun yükselişi çok düşüşü e, engeller, ya çok yükselişi e, pardon düşüşü engelleyecektir. Yükseliş de sınırlı kalacaktır. Peki o zaman gümüşe dönelim. Hemen kapatayım. Gümüşte ne var peki? Hemen dönüyorum. Faizleri söyledik zaten. Başka ne var burada? Borsayı söyledik. E, faizleri söyledik. E, doları doları söyledik. Doların nerelerde olabilme ihtimali. Euro dolar paritesi arkadaşlar. Büyük olasılıkla ben dolar endeksinde yıl sonuna kadar doksan yedileri doksan beşleri beklediğimi biliyorsunuz. E, Euro dolar paritesinde Mayıs ayı içinde bir on iki on üç bölgesi, dolar endeksinde de doksan dokuz. yüzün altını görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Peki Amerikan borsaları, bu borsalarda yeni rekorlar Mayıs-Haziran içinde göreceğimizi düşünüyorum. Ee, onun dışında başka gümüş. Evet, gümüşe de şöyle dönüp bakalım. Gümüşte de tahmin ediyorum ki değerli arkadaşlar, gümüşte de yirmi sekiz doları bu ay görebiliriz. Haziran içinde otuzlar ve üstünü göreceğimizi düşünüyorum. Gümüş gramda da hemen şöyle dönüyorum. X A G'ye. Gümüş gramda da tahmin ediyorum ki on altı buçuklar on yedilere yaklaşacak. Sonra ciddi bir aşağı seçim sonrası pozitif, daha doğrusu bir değişim olması halinde sonrasında yukarı hareketleri görebiliriz. Tamam Halil, güzel söyledin. Olma ihtimali olabilir mi olmaz mı bilemiyorum da diyebilirsiniz. Atıyorsun da diyebilirsiniz. Ee, ama şunu da söyleyeyim. Bana inanan çok insan olduğunu da biliyorum. Ee, inanmayan insan da var tabii ki. Sonuçta zaman içinde göreceğiz. İnanmak değil ama ben tecrübeler üzerinden yaptığım, her gün yaptığım, her gün emek verdiğim, çalıştığım e, tecrübelerimi sizlerle paylaştım. E, analizler neticesinde bunları paylaşıyorum. Seçim tablo değişmezse ne olur? Bir şey diyemiyorum arkadaşlar.
Yani bir şey diyemiyorum. Hiçbir şey diyemiyorum. Düşünmek dahi e, istemiyorum açıkçası. Evet. Şimdilik durum bu arkadaşlar. Umarım her şey gönlümüzce olur. Ama neler geçmişte neler yaptığımızı e, geçmişimizin, atalarımızın, dedelerimizin, önderimiz Atatürk'ün neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Umarım ki biz güçlü bir milletiz. Her şeyi başarabiliriz. Yeter ki birbirimizi kırmayalım. Birbirimize sevgiyle, hoşgörüyle yaklaşalım. İnsanca yaklaşalım. Özlediğimiz nokta şu. Gerçekten daha e, sakin davranmamız gerekir. Karşımızdaki kişinin de bir e, insan olduğunu, karşımızdaki kişinin de bir e, empati kurmamız daha doğrusu bu anlamda çok önemli. E, her zaman daha sakin, daha güler yüzlü, e, vatandaşına güvenen, inanan, onun refahı için e, her şeyi yapan e, politikacılara ihtiyacımız var, siyasetçilere ihtiyacımız var. Her şey çok güzel olacak. Her şeyin güzel olması için elimizden geleni yapacağız. E, biz güçlü olduğumuz sürece, biz güçlü olduğumuz sürece, ülke güçlü yönetildiği sürece her şey bizim lehimize olur. Geçmişte bunu gördük. Gelecekte de böyle olacağını düşünüyorum. Ben umudumu koruyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Saygılar, selamlar.